Merhaba, Karma Hikayeler Bölüm iki ile yeniden karşınızdayım. Geçen hafta hikayelerimizde yirmi yedi kelime vardı ve tam tamına yirmi yedi kişi dinledi. Farklı insanların rastgele söylemiş olduğu kelimelerle oluşturulan hikayelerimiz bu hafta yirmi beş kelime ile başlıyor. Karma Hikayeler Bölüm iki kelimelerimiz: Safderun, gurur, kedi, kara, yaprak, tevekkeli, eksilmek, sömürge, sükûnet, epilepsi, bir, benzersiz, kırlangıç, müteşekkir, Rönesans, anksiyete, sehpa, sergüzeşt, gözaltı, şiraze, tütsü, organize, arbalet, lüzuci, hazan. Karma Hikayeler Bölüm iki. Efsun safderun bir insandı. Bir de üstüne gururluydu. Sevdiklerinin yanında kedi gibi olurdu. Onun bu davranışları nedeniyle geçmişi kara kaplı defter gibiydi. Çünkü kendisine yapılan yanlışlara karşı şaşkın ördek gibi bakar, yaprak kımıldatmazdı. Onun sabit duruşu tevekkeli değildi. Eksiliyordu, sömürülüyordu. Fakat sükunetini hiç kaybetmiyordu. Epilepsi hastası olduğunu öğrendiği gün dünyası başına yıkılmış ancak vazgeçmemiş ve bir yılda bu durumu en aza indirgemeyi başarmıştı. Çünkü o benzersiz bir insandı. Efsun insanları alttan aldığı gibi bir kenara ayırırdı. Kinci değildi. Fakat ruh sağlığı herkesten önce getirmesi gerektiği bir konuydu. Salona yeniden varınca camına gelen kırlangıcı fark etti. Kırlangıcın güzelliğine dalmıştı ki aklına hayatında iyi insanların olduğu da geldi. Alttan aldığı insanlar olduğu gibi onu alttan alan insanları da bir kenara ayırdı. Onlara karşı müteşekkir kalıyordu. Bu art arda gelen düşünceleri birçok başka düşünce izledi. Sonra gözü reprodüksiyon tablosunun hemen yanında duran Rönesans tablosuna kayınca bu tablonun aslında küçük anksiyete krizlerine ne kadar iyi geldiğini anladı. Sehpanın üzerinde duran telefonu çalınca irkildi. Adını yalnızca çaldığında hatırladığı arkadaşının sergüzeşt yaşamı başına bela olmuş, gözaltına alınmıştı. Bu habere üzülmüştü. Arkadaşını ne kadar az görse de, hatta çoğu zaman adını dahi unutsa da telefonu kapattıktan sonra şirazesi kaymışa döndü.
Sakinleşmek için yaktığı tütsü bir süre ona iyi geldi. Organize bir çeteye bulaşmış ve arbalet gibi eski bir silah kullanırken yakalanmış arkadaşını düşünürken tütsüyle oynamaya başladı. Bir şeyi düşünürken başka şeylere dokunmak onun ruhsal durumuna iyi geliyordu. Fakat az kalan tütsüsü lüzuci bir durumda olduğundan dokundurduğu her şeye yapışmaya başladı. Efsun çabuk sıkılan biri olduğu için tütsünün çubuğunu kenara bırakıp üzgün adımlarla pencerenin kenarına yaklaştı. Kırlangıç çoktan uçup gitmiş, sanki aylarını birkaç saniyede geçirmişti. Artık hazan mevsimi gelip çatmıştı. Karma Hikâyeler Bölüm iki bu kadardı. Eğer seriyi beğendiyseniz hikayenin devamı için bana yeni kelimeleri göndermeyi unutmayınız. Sevgiyle kalın.